Evet. Şimdi başlıyoruz. Dediğim gibi. Bir de videodan çıkayım. Halledeyim dedim. Başlayalım o zaman. Şimdi bak. Yandım. Yandım. Geç uyandım. Tamam, farlarımız falan yanıyor. Arkadaşlar tırın hasarlı değil mi? Ondan dolayı şey yapacağız. Tırın bir şeysini falan değişeceğiz arkadaşlar. Parçalarını. Parçalarını değişeceğiz tırın. Ondan sonra sonuna kadar devam ki. Oy oy oy. Son anda kurtardık ya. Şuradan sağ sinyal veriyorum. Oğlum bir şehrin içine gireyim. Servise gireyim. O zaman şey yapacağız. Arkadaşlar bu arada ben normalde bu kırmızıda beklemem. Geçerim abi. Geçerim abi direkt de şimdi. Aman neyse. Siz sakın böyle bir şey yapmayın. Kırmızıda geçmeyin. Ben trafik cezalarını kaldırdığım için böyle şey yaptım. Bu arada sesim tam net geliyor mu bilmiyorum. Yani abi oradakilere yol vereceğine burnunu sokup dönsen ya. Allah Allah. Şöyle bir tane daha. Hadi lan. Of, hasarsız bir şekilde geçtik. Ya, hoppa. Elim korkmayın. Korkan olabilir diye dedim. Abi ne kadar oluyor? Tamam. Şunlar üstüne bir kaldı. 5 milyonumuz kaldı. 2 milyon. 3 milyonum kaldı. 3 milyonum kaldı. Ay. Evet, 3 milyonum kaldı. Daf daf. Of. Daf daf ne ya? Susamış. Geldim. Bir dakika kontrolümüzü yapalım. Çıkalım. Elim korkmayın.
Yani arkadaşlar şimdi bölüm bölüm dedim ama şu an yani tam çekebilirsem videoyu şey yaparım ben. Bir inceleyeceğim o arada. Bununla ne yapabilirim diye ona göre videoyu paylaşacağım. Ya olmazsa da ne yaparız? PUBG videolarına devam ederiz herhalde. Ya da bilmiyorum, farklı bir oyun videolarına devam edebiliriz diyorum. Evet, çıktık yola. Müzik dinlemek ister miydiniz bilmiyorum ama telefondan video kaydı yaptığım için maalesef ki imkanı yok. Evet bakalım. Yani kanalımda bir tane video var bununla ilgili bu arada. Yani yükledim Mobizen'den. Sponsor Mobizen diyorum. Şimdi YouTube'dan kırmızı anket yeriz. Kırmızı yazılı bir uyarı veya Mobizen bize uyarı yapabilir. Selam gönderiyorum yapımcılarına. Kanka ama bu Scania niye bu kadar çok kayıyor? Arkadaşlar kaydığı için ben değiştireceğim herhalde ya turu. Yani bilmiyorum. Şimdi bir varacağım. Eğer videoda aksilik çıkmazsa. Ondan sonra şey yapacağım. Şey yapacağım. Ev ne? Ben de. Yol verdiğin için sağ ol. Tırı değiştiririm büyük ihtimalle. Arkadaşlar 500 kilometremiz kalana kadar eğer video sapasağlam giderse, şu anda gidiyor maşallah. Giderse eğer ikinci bölüm olur. Yani bir tane videomda dedim ben ilk bölüm diye. İlk bölüm dediğime bakmayın. Aha gaz şeyi kaydı. Bir dakika. Aha. Aha. Bende gaz basmıyor. Ah, tamam. 40'la dönülmesi gereken yere 60-70'le dönüyoruz ya. Tırcı sen niye o kadar yavaşsın ya? Ya şöyle. Ben de sana yol vereyim. <laughs> Adam önümde, önümdeki adama yol veriyor.
Hoppa. Arkadaşlar su içeceğim. Elim korkmayın gözüküyorsa gözüküyor. Elim ve su şişem korkmayın. Rabbi çok şükür elhamdülillah. Su içtim. Size ısmarlamadım ama su bilmiyorum. Arkadaşlar bu of. Ben de diyorum niye orada fren yaptı? NPC mi? Ki diyecektim ki bunun o daha deminki çalışmaya göre de yapmış. Arkadaşlar bu arada online değildir. Yani demeyi unutmuşum. Yani buradaki herkes şu an online değil. Zaten online olsa bile kafayı yerdim ben şu ana kadar ha. Şey yapamazdım. Aga, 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 aga ne ya? Kontrol olur mu ya? İtalya'dan geçerken olacak ya, İtalya sınırını geçerken olacak bir tane. Arkadaşlar bu oyunda başarımlar da var bu arada. 100 bilmem kaç tane başarım var. Saymadım ben ama var yani. Yani kanka oraya petrol şeyini koymasan tabelası biz buranın benzinlik olduğunu bilmeyeceğiz sanki. Hoppa. Arkadaşlar gerçi daha yeni fulllemiştik değil mi benzini? Arkadaşlar. Aynen. Şurada bir tane uyku yapabiliyor mu? Yapabiliyor muyuz yani? Aha arkadaşlar uyku yapabiliyoruz. Ya şimdi akşam yola çıkmak istemiyorum ben. Gündüz gözüyle göreceğim. Oğlum bak yine akşam yola çıkaracak ya. Değil mi? Aynen bak yine akşam <laughs> yola çıkarıyor. Neyse. Oha. Zifiri karanlık. Doğru dedim mi? Bilmiyorum ama. Bu ne oğlum? Şimdi oğlum şu otoban bir güzel sessiz olsa ya. Tır geliyor. Ondan önce ben atlayayım. <laughs> Videomuzun 9. dakikasındayız. Video hali olarak. Yoksa şu an gerçekte ben kaç dakika geçirdim, kaç saat geçirdim Allah bilir. Gerçi daha saat erken de neyse.
Baba. Yapıştır, yapıştır, yapıştır. Yapıştırıyoruz. Abi şey. Arkadaşlar ben böyle arada sıra abi şey veya ne yapıyorsun şey diyebilirim. Kusura bakmayın. Ayrıca kısık sesi konuşuyorum. Haberiniz olsun diyorum. Ve sollamaya kalkıyoruz. Jetr Baba. Renault. Bir sonraki videomdaki tır Renault. <laughs> Ne diyorsunuz? Ne alalım? Al işte ya. Neyse. Arkadaşlar bir sonraki videomda Renault mu? DAF mı? Şey mi? Scania mı? Mercedes-Benz mi? Iveco mu? MAN mı? Yoksa başka ne var? Bir tane unuttum gibime geliyor. Renault'u dedik, bunu dedik. Tamam, hiçbir şey unutmamışız. Hangisini alalım söyleyin. Bu arada buradan selam olsun. Sponsor diyorum. Sponsor dedim. İnşallah YouTube'u yükleyebilirsem YouTube'dan şey gelmez. Ban falan. Kırmızı şey. Arkadaşlar bu arada bugün ben iki tane daha PUBG videosu çektim. Haberiniz olsun. Yani PUBG videosu çektim bugün 3 tane. Ne iki tanesi ya? İstemek isteyen varsa istesin. Susamış. Yani yol yoruyor. Lüksemburg. Ha bak Lüksemburg. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Oh, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ben de hızlı girdim viraja ya. Oha. <laughs> Elim korkmayın. Bak arkamdaki abi vurmak istemiyorum. Oğlum el freni çekikse nasıl gidebiliyorsun ya? Bu işte bir terslik yok mu? El freni çekik. Yani burada niye fren yapıyorum lan?
Yavaşlatmak için yaptım. Bak. Vites geçebilir mi artık? Al lan, arkadan kör edeceğim. Al sana selektör. Beni yavaşlatman çok saçma değil mi ya? Allah Allah. Arkadaşlar bakın burada şehir içi 75. İyi bir hız limiti mi bilmiyorum. Emme tek bir şeritte olsaydı bir güzel geçerdim ya. Arkadaşlar ben şimdi bu tarz şeylere sinir oluyor. Niye bekliyorsun lan? He, neyi bekliyorsun? Neyi? Al. Al. Ben de seni bekleteceğim lan orada. Şerefsiz. Neyi bekletiyorsun ya? Değil mi? Arkadaşlar elim korkmayın. Yani bunlar da alem. Hop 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 hop. Döner kavşak. Arkadaşlar ben bu döner kavşak diyorum. Aslında doğru dönen değil de döner kavşak herhalde doğrusu. Ben dönen diyorum. Dönene alışmışım. Oğlum burası bence ikili şeritmiş. Ardından şey olmuş. Şehirleri birbirine bağlayan yol olmuş burası. Yani hız limitini 90 gösteriyorsun. Bari yokuş çıkarken 90 gösterme ya. Videonun 14. dakikasındayız. 850 kilometremiz kaldı. Yuvarlak hesap yapıyorum. Bir PUBG videosu çekmek için gerçek hayatta ve çektiğiniz uygulamada şey yapar. Ne kadar zaman geçirirsiniz? Şimdi ben Mobizen kullanıyorum. Sponsor. 30 dakika. Gerçek hayatta ise 1-1,5 saat boyunca şey yaparsınız. Yani video, PUBG Mobile videosu şey. Bu arada arkadaşlar yarın köye gideceğim. Köyden PUBG videosu gelir mi? Bilmiyorum, gelir mi ya? Gelir ama herhalde. Gelir ya. Atmaya çalışırım. Atamazsam da yapacak bir şey yok. Pazarı bekleyin abi.
Nos ne ya? Vallahi burada sponsorları gösteriyoruz birer birer. Yani buradan tüm firma markalarına selam gönderiyorum ve sponsor oldukları için de sponsor kelimesini ekliyorum. YouTube'a yükleyebilirsem, YouTube'dan kırmızı şey yemeyelim diye uyarı, anket, bilmem ne. Neyse hocam. Arkadaşlar bakın, bu oyunda tır kullanmanın zorluklarını öğreneceksiniz. İşte ne o? Şeydeki gibi, diğer o basit tır oyunlarındaki gibi tır kullanmak öyle kolay değil. Bu oyun öğretici bir oyun. 10 yaşından, hatta 10 demeyeyim, 11 yaşından büyüklere, büyük çocuklara benim. Bir dakika. Arkadaşlar videoyu kesiyorum şurada. Bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.